Adı Kızıl Yıldız. iki bin on dokuz yılının otuz sekizinci tayı, doğum tarihi beş Şubat iki bin on dokuz. Babası Altaha, annesi Kerime. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli dokuz santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş altı santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Denizim, Demirperde, Serhan Tay, Orçun, Samberk, Nasuhoğlu, Akarçay, Bilgekurt, Nilda, Şenhan ve Kayasel isimli taylarla babadan, Yarış Alan, Şahin Şevket ve Özgür Tay isimli taylarla anadan kardeştir.